Selam. Yine buradayım. Tezgahları yükseltmek için gerekli olan <clears throat> malzemeleri topladım. Ve şimdi tezgahları yükseltmeye gidiyorum. Tezgahları yükseltip oyundan çıkacağım. Bugünlük bu kadar. Ama ve lakin bu görünsün istedim. Ne yaptım abi? Zindan temizledim. Azure odun topladım. Bakır topladım. Ve en çok da deri topladım. Sağdan soldan. Şimdi pişireceğimiz bir şey yok. Çöpü buraya koyalım. Burası çöp mekanı. Etim var, eti pişirelim. Bir tane deri var. Bu deriyi buraya atalım. Deriler buraya. Yemek buraya. Bunu buraya. Bunu buraya. Başka hazırlıklar buraya. Bakırlarımız hazır. Bakırlar buraya. Bunları buraya. Ve evet. Gördüğünüz gibi. Armor standını yükselttik. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi kobalt yapmak için Shadow Weave Scraps lazım. Bunlardan toplayacağım. Ee, Adamant'in içinde tekrar yükseltmem lazım. Yükseltirim. Çok bir şey istemiyor ama Adamant'in de bayağı toplamamız lazım. Mitril şu an üretilmiyor. Şu oyunda yok. Bundan çekebiliriz de. Acele etmeyelim bakalım. Evet, bu tezgahı da yükseltiyoruz. Sonunda. Sen yükselmiyorsun. Başka bir şeyi yükseltmeyeceğiz. Şimdi Scraps lazım. Üf, ulan üç tane olsa bundan yapardık. Hiç yok, hiç. Kar biyomuna gitmediğimiz için maalesef. X D yirmi yedi de.
Bu ağırdan, bu ortadan yapılıyor. Ee, bu beşe altı. Bu charge bir. Yani çok bir şey değişmiyor. Arbalet kullanmaya devam. Hançerimizi değiştirelim mi? Gerek yok. Hançer değiştirmeye de gerek yok. Tek yapacağım şey şu kılıcı yapmak da. Şunlar lazım. Bundan yapmayacağım. Bu kadar sevmiyorum olsun. Ama armor yapalım. Armor yapalım. Armor önemli. Küt. Şimdi artı dörde dört veriyor. Bu kaç veriyor? Bir saniye şu. Bu bayağı bir şey veriyor. Orta deri yok. Orta deri üç tane var. Başka yok. Eldivene yeter. Aynen öyle. Son durum bu. Şey yapmadık işte. Bundan yapmadık. Biraz daha deri toplamam lazım. Ki şunları eritsek belki çıkar deri. Ağır çıktı ya. Bundan da ağır mı çıkar? Bundan orta çıktı. Neyse. Son durum bu. Göstermek istemiştim. Teşekkür ederim İzlediğiniz için. Backpack upgrade'i yapılıyor ama onun için de şey lazım. Pardon, upgrade bu. Biraz daha bundan lazım. Neyse, onu da çözeceğiz. Teşekkürler her şey için. Kendinize iyi bakın.